Selamun aleyküm arkadaşlar. Burası benim akşamları arkadaşlarımla oturduğum, çay içtiğim, muhabbet ettiğim bir ev. Sizlerin de böyle bir yerinin olmasını isterim. Sobamda dünden kalan pislikler vardı. Onları boşalttım. Şimdi yeni odunları doldurup sobamı yakacağım. Dükkandan kalan eski düğün davetiyelerini sobanın içine doldurdum, kağıtları, ve sobamı ateşe verdim. Şimdi çay demleyeceğim. Ben çayı şu şekilde demliyorum. Önce demliğe suyu koyup onu kaynamaya bırakıyorum. Sonra çaydanlığa da su koyup onu da kaynatmaya bırakıyorum. Bir kağıt bardağı bu şekilde bir bardak doldurup bu bir bardak bu demliğe yetiyor. Kaynayınca demleyeceğim. Şimdi oturup arkadaşların gelmesini bekleyeceğim. Suyun da kaynamasını bekleyeceğim tabii. Suyumuz kaynadı. Bu şekilde kapatıyorum. Biraz dinlendiriyorum kaynaması geçince. Çayımı demliğime boşaltıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.